Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan BAYMACK 2 oynuyoruz. Arkadaşlar siz yorumlara yazmışsınız BAYMACK oyununa devamı gelsin falan. Ben de dedim tamam dedim, devamı gelsin. Ben de zaten videoda demiştim siz istersiniz diye. İstemişsiniz zaten. Şimdi hemen başlayalım arkadaşlar, fazla uzatmadan. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Devamının gelmesini istiyorsanız yorumlara da yazabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi başladık. Bizim adam kel niyeyse. Kel adamımıza devam edelim. Şimdi güzel bir araba. Bu nasıl yok? Aa, bu güzel, bu güzel, bu güzel.
It's an emergency. I need your car.
Oo. O motor sesi neydi öyle be? Arkadaşlar. Sakin. Bekle, bir otobüse çarpacağız. Şöyle bir etrafı gezelim öncelikle. Ne yapacağımızı düşünelim arkadaşlar. Arkadaşlar bir de yorumlara tekrardan devamı gelsin diye yazarsanız oynarım arkadaşlar. Ama arkadaşlar şey nasıl desem yani, güzel bir like gelmesi de lazım yani. Hem de ne yapalım arkadaşlar, onu da yorumlara yazın. Mesela gaspet falan yazın, biz yaparız. Ondan sonra polislerle savaş, 5 yıldız yapmaya çalış, 6 yıldız falan. Arkadaşlar biz önceki bölümde zaten yapmaya çalışmıştık 6 yıldız.
This is my car now.
Ama yapamamıştık. 5 çok zordu. Biz 5 yıldız yapmıştık. Arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz ama çok iyi bağırıyor araba. Çok hızlı arkadaşlar. Bakın şimdi. Bir dakika. Hoş. Direkt basıyor. Buradan bir basalım, bir basalım, bas, bas, bas. Oh my god. Dur, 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 dur. Arkadaşlar ben bu oyunu sizin bu kadar seveceğinizi bilseydim. Yani ne yapardım? Şimdi evet, motoru görüyorsunuz. Motordan duman çıkıyor. Görebiliyor musunuz? Bilmiyorum ama görüyorsunuz bence. Evet, şimdi biraz polislerle savaşmak istiyorum. Onun için şimdi adam vursak yok ya. Arkadaşlar bir de ben önceki bölümde buradan atlayacaktım, atlamayı unutmuşum. Şimdi çıkalım bir.
Evet. Anlıyoruz. Tekrardan başlayalım. Hadi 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 hadi. Bu bizden görev yapmamızı istiyor. Biz önceki bölümde yapmıştık ya. Şimdi yapmayacağım. Şimdi ben polis çağıracağım. Ha, bu arabalar da hızlı ha, böyle falan demeyin ama. Beni itiyor. Evet. Hemen geldi. Şimdi polisler geliyorlar. Kaç araba geldi? Bir buradan, bir soldan, bir sağdan iki araba geldi. Oo, araba güzelmiş. Bak. Oo, o neydi öyle? Tekere bak. Arkada bir şey oldu. Kimse var mı burada? Wow. Herkesi öldürüyoruz. Kaç yıldız yapacağız bu sefer? Hoppa. Burası karışmış be. Arabayla vurduk vurduk duman çıkarttık. Polisler nerede? Oo! Şehri birbirine kattım ya. Arkadaşlar bence arkadaşlar bu videonun başlığı şey olur. BAYMACK bir şehri birbirine kattım. O olur bence çünkü bayağı görüyorsunuz yani.
Nice car. I'll take it.
Arabadan bir in ya. Şu otobüs, şu otobüs.
Get out.
Sen bıçak çekelim. Seni çıkartmıştık.
Out.
Sen de çık. Ver bakayım.
Sorry, I need the wheels.
Özür diliyor ama özür dilemiyoruz. Gel buraya. Oho, niye polis gelmiyor? Şimdi yoldakileri öldürürüm ha. Yolda kimse yok mu? Heh, bunu öldürdüm. Sadece bir yıldızdayız. Oh, korna sesinden başım ağrıdı. Buradan kaçıyorum ben. Uuu.
Of, çok kötü vurduk. Aha, polis polis polis. Nasıl? Bu hiçbir şey yapmadı bana. Ben de polis arabasındayım diye. Aa, sireni bir kapatalım. Şimdi deneyelim. Aa, arkadaşlar anladınız mı? Ondan dolayı. Bakın şimdi. Yoksa başka bir arabayla vuralım. Ha, şu araba mesela, şu araba. Şu araba, dur bir. Dur bir. Bir dur.
Thanks for the car.
Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Direkt geliyor polis. Yerin dibine girdi. Daha. Kimse yok mu? Şurada da birileri sıkışmış.
It's an emergency. I need your car.
Oo, suyun üstüne mi gidiyoruz? Vay be. Evet, suda öldük ya. Hadi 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 hadi. Dur bir şurada.
Get out.
Şehri yine bir... Ay, şehri diyorum ya. Şehri yine birbirine katalım. Bak bunlar mesela buradan geliyor ya. Burayı şöyle kapatalım. Ondan sonra buradaki adamı da çıkartayım.
Out.
Ondan sonra şu yolu kapatayım. Millet nereden gidiyor adam? Şurayı şöyle kapatayım. Bak yine gidiyor bu araba. Ya böyle koyduk.
This is my car now.
O tam da polisler gelmişti. İkisi de bana saldırarak. Şuradan birisi koşuyor bak bak. Oho. Mermimiz sınırsız galiba. Evet, şehri şimdi şu an birbirine yine kattık. Başlık BAYMACK'ta şehri birbirine kattım olacak. Dur be. Dur. Oo, dur dur dur. Kaç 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 kaç. Canımız az kaldı. Eziyor bunlar, eziyor. Oo, insene. Alsana.
Ölmüyor. Şurayı şöyle kapatalım. Kapatalım.
Out.
Öldü. Dur taksi.
I need your car. Get out.
Neden hep taksi geliyor? Sen öl. Siz de ölün. Kaçmayın. Sen nereye kaçıyorsun? Ölsene. Aklıma şey geldi arkadaşlar. Şu Keloğlan'daki alsana. Var ya. Ünlü oldu o şimdi. Bak ben gidiyorum geliyorum, burası toplanmış oluyor. Bunu öldürdük. Birazdan videoyu kapatırız arkadaşlar. Seni bıçaklayacağım. Oo, ne oluyor? Durun. Bak bu araba güzel. Bu araba beni bekliyor burada.
Sorry, I need the wheels.
Arabanın içinden ateş ediyor. Arabanın içinden birini öldürdük. Şu an kaçıyoruz. Nasıl yanlayarak buldum? Hoppa. Güzel yapmıyor mu ya? Arkadaşlar bir dahaki video ünlü olmasını istiyorsanız onu da yorumlara yazabilirsiniz. Ha bak şurada pompalı var. 20 mermisi var. İn. İn abi in. Öldüm be. Elimde de pompalı vardı. Aha polis arabası. Dur dur dur, polis arabası var.
Dur şurada, dur şurada. Dur be. Başka dur dur. Oo, iki kişi. Şurada birisi var, o da gidiyor. Geldi şu an. Buradan gelmesi lazım. Heh. Vurdum, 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 vurdum. Bunu da biz de açalım. Bakalım bize bir şey yapabilecekler mi? Kaç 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 kaç. Bas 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 bas. Denize düşme, denize düşme. Aldık pompalıyı. Aldım pompalıyı. Bak aşağı düştüm. Burada ne varmış? Öbür tarafa çıkılıyor. Şöyle burada savaşak. Savaşak da. Heh, bak. Şurada da silah var. 40 mermimiz oldu. Lan nereye gidiyorsun? Şimdi. Aha geliyor. Çek pompalıyı, bekliyoruz. Bak görüyor musun? Elimizdekini. Bak direkt. Ölsene. Alsana. Çek atış. Ölün. Ölün. Öl. Bak in arabadan. Tek atış. Şuradakilere. Her yerde şehri birbirine kattım. Aha. Bu da arkadaşlar önceki bölümde hatırlıyor musunuz? Böyle büyük araçlarla gelmişlerdi. O araç, bu araç. Bu araç çok güçlüydü arkadaşlar. Hepsi bize ne zaman da olsak bize vuruyorlardı hepsi böyle.
Hepsini öldürerek gidiyorum. Burada da birisi var. Vuramadım. Aa, bakın arkadaşlar geldiler. İşte bunlar arkadaşlar. Önceki bölümü izlemediyseniz onu da izleyin arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey kazandım ne? Above Abone olun diyor arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Bayağı uzun sürdü zaten, 16 dakika. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı, devamını gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.